Hanımlar beyler merhabayın. Halloween'deyiz. Cadılar Bayramı yani. Kısaca cadıların birbirini ziyaret ettiği, küskün cadıların barıştığı, küçük cadıların büyük cadıların ellerini öpmek suretiyle harçlık ve şeker aldıkları gündeyiz. Yine otomatik oynayacağız. Şöyle bir seçelim ilk önce. Ne yapalım? Şu jetonu tabii ki hep tepeye çıkartacağım. Ardından da 100 aldım. Vuralım bakalım. Bu Halloween teması enteresan. Yani gerçekten korku teması var. Müzikler falan da korkunç. Öyle şey değil yani. Hani <clears throat> bomboş bir Halloween teması yok. Ürküyorsunuz oynarken. Ürkmüyor değilsiniz. Yani hiç Halloween kutladınız mı bilmiyorum. Cadılar Bayramı da yani değişik. Abone olmayanlar kutlamasın zaten. Bakın hala abonelik yapmayanlar var aranızda. Bu benim canımı çok sıkıyor. Ha diyeceksin ki hiç leğende yıkanmamış gibi böyle Halloween kutlamak da ne demek? Leğende de yıkandık. Halloween'de kutladık kardeşler. Ya şimdi şeyi de düşünün aslında. Bu arada aldık ufak bir şeyler şu palyanço maskesinden. Ya bizim yıkandığımız leğenlerde beyler şey vardı. Kurban eti falan taşınıyordu yani. Şeker mi şaka mı? Hadi bakalım. Trick or treat. Yani. Şeker mi şaka mı diye sordu. 7 katı dedi. Güzel. Nice. 140 olduk. <clears throat> Çıkabileceğiz mi buradan ya? Şimdi bir daha çarpı gelir mi? Yok. Seri katil geldi. Öcü bonus. Seçelim bakalım. Bal kabağı. Tabii her Halloween'de bir bal kabağı teması var. Bir 20 aldık. Yaklaşıyor mu bize katil şu an o kapının arkasında mı? Biz mi ona yaklaşıyoruz? Kaçıyor muyuz şu an? Seçiyorum yine. Aha geldi. Bu bizi öldürür beyler. <laughs> İyi ama iyi, 254 lira kazanç var. Bayağı korkunç ya. <laughs> Ha ne diyordum işte, bu bizim hani leğende yıkanmak da bizim kültürümüzde aslında, şey Cadılar Bayramı da bizim kültürümüzde. Şurayı bir güncelleyeyim bir saniye. Yani ya adamlar şimdi dini bayram adı altında gidiyor yumurta boyuyor falan.
Oraya buraya saklıyor. Biz öküzü sokağın ortasında bağırta bağırta gebertip kanın akışını izliyoruz. Yani bunun en azından artık mezbahalarda yapılması çok güzel. Çünkü günün sonunda dini vecibe de saygım sevgim sonsuz hepsine. Ama yani bizdeki bayramlar böyle olunca da insanlar tabii Cadılar Bayramı'nda kutluyor. Bonus gelse bari. Biz de böyle gavur bayramıyla deneyelim dedik. Çünkü Kütük Sivas Divriği olup Cadılar Bayramı kutlanmıyor <laughs> tam olarak. Yani çünkü yeterli şey yok. Bal kabağı yok ülkede. Tarım bitince kabak tadı verdi artık. Çünkü eskiden kendi kendine yeten bir Türkiye vardı. Kabak artık yok. Yani şeker mi şaka mı dese bizde mesela bir zombi gelse ninenin elini öpmeye çalışsa ne olur? Şeker dese bal kabağı tatlısı verir. Yani biz içini oymasına yine oyarız da bizde bir bal kabağı da var arkadaşlar. Aa, iyi 112.40 geldi maşallah. Bu film vardı ya bir tane. Nightmare Before Christmas mıydı neydi işte.
Circles around someplace around someplace.
Şey This is Halloween, Halloween, Halloween falan diye böyle şarkı söylüyordu falan. Yani ben onu This is Ramazan diye de söyleyebilirim açıkçası. Yani bizim de bayramlarımız çok güzel. Hani biz de kapıları çalıp harçlık topluyoruz. Birebir aynısı aslında. Sadece biraz eğlence teması var Halloween'de tabii. Ama burada korku teması üzerinden gitmiş. O Loomis. Bu bir dizi mi acaba? Çok hakim de değilim. Annie Loomis falan. Ben, cahilliğime verin. Yorumlara yazarsınız yani. Ya şey gibi hani Noel kutlamayalım falan diyorlar ya. Ya yeni yılı kutluyoruz orada. 31 Aralık Noel değil zaten. 25 Aralık mı ne? Ya insanlar eğlenmek istiyor aslında sadece. Siz mesela Halloween'de ne kostümü giyerdiniz? Sadece abonelerime soruyorum ha. <laughs> Yani hani ben mesela Bülent Arınç kostümü <laughs> giyebilirdim yani. Hani Bülent Arınç kostümü komik olurdu. Var mı öyle bir kostüm bilmiyorum. Ya da 2-3 kişi böyle toplanıp gulyabani yapabilirdik. <laughs> Hani bir şey var ya. Şu Şen Kemal Sunal filminde. O da tatlı olabilirdi yani. Hani izleyen kadınlar varsa mesela şey Rezzan Kiraz olabilir. Gülben Ergen olabilir. Onlar da korkunç. Aha bonus geliyor galiba. Dur. Dur gelmedi. Ne bileyim şey olabilirsin. Şu eski Türk filminde bir denizde ahtapot var ya, o olabilirsin. <laughs> O da korkunç olmaya çalışıyor en azından. Bu arada şey Trakyalılar varsa izleyenler biliyordur zaten şeyi, bu Halloween muhabbetini. Orada bir böcük gecesi mi ne var? Ki zaten aslında bu şey pagan Kelt kültüründen, Keltlerden geliyor. İşte Türkler de eskiden şaman pagan falan olduğu için şeye kadar, bu Bursa dönemine gelene kadar Aslında biraz oradan da bizde kalmış. İşte Trakya'da var hala Böcük Gecesi diye. 100 lira geldi telefondan. Hamdi Bey sağ olasın. Ya komik olurdu aslında, düşünsenize lan böyle hani Cadılar Bayramı coşkuyla kutlanıyor, böyle halay çeken zombiler falan var. Hani zil çalıyor. Kapıyı açıyorsun, zombi el öpmeye gelmiş. Nineler ölür, kalpten ölür nineler ya. Gelmedi yine bonus. Yani ya da ne bileyim işte çıkıyorsun Joker kostümüyle falan, konu komşuya gidiyorsun, aşure dağıtıyorsun. İşte tatlıdır falan yani o naiflik falan da var. Yani, ooo büyük geldi. Büyük vurduk. Dur dur dur. Kaç geldi? Kaç geldi beyler? 500, 600, 656. 656. İyi geldi bu. Yani şu an kabağı oydum. Kabak tatlısını yapmaya başladım. Devam edelim de şimdi sıfırdan yine şey güncellemem gerekecek. Şu otomatik oynama falan işte şurayı. Kaç yapak? Yani kaça vursam ki? 50 vurayım işte. Yani şu Halloween'in yüzü suyu hürmetine bir güzel kazanç ver be. Bir güzel kazanç be. Çok mu şey istiyoruz be. Halay çeken zombiyi düşünün abi. <laughs> Güzel olabilir yani. Bu arada hala abone olmayan lütfen olsun. Yani bir abonelik atla deve değil arkadaşlar. 2.40 geliyor bakın işte siz abone olmayınca. Diyecek bir şeyim yok. Korku temalı bir oyun. Superbahis'e rastladım. Hafta içi full Anadolu Casino'daydım. Yine attım aslında, Anadolu Casino'ya da para attım da şu an sıkıldım akşam. İşte Halloween oynayayım geçireyim falan vakti dedim. Öyle takılıyorum yani. Bakalım bir yere gidecek mi? Onu da bilmiyorum. Bonus gelmedi. Halloween'de hangi diziydi o? How I Met Your Mother'da bir tane şey vardı. Her Halloween'de işte orospu balkabağını arayan bir karakter vardı. Slutty Pumpkin mi ne? O da geliyor aklıma. İşte karakterlerden biri bir milli piyango bileti oluyordu falan. Sıkıcı bir tip falanlar filanlar. Neyse, bu Cadılar Bayramı muhabbeti bitmez. Biz paramıza bakalım. Tabi gelirse. Ha artık gel be bonus. Ah geldi. 3 bonus. Aman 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 aman. Şeker mi şaka mı? Trick or treat. Şeker mi şaka mı?
Şeker deyince burada da kabak tatlısı çıksa ya bir anda. 10 çarpı 10 güzel. Güzel. 200 anlamına geliyor bu. Şimdi bir daha dönecek. Bu sefer ikincide de çarpı gelse ya. O az önce seri katil geldiydi. Şimdi ücretsiz döndürme geldi. Seri katile niye herhalde? İyice ışık azaldı bak. Sol altta şey de var. İçi oyulmuş kabak. Ziyan ediyorlar hep kabakları ya. <laughs> Hadi be. Altı. Aha geldi. Kaç attı? Güzel. Güzel güzel. <clears throat> At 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 at. Vur vur vur. 756. Nefis. El Nefiso. Loomis. Loomis. Ya bu bir dizi kesin ve ben bilmiyorum bunu. Çünkü hep dizi sahnesi gibi bütün karakterler falan. 370.8. Arkadaşım korkunçlu korkunçlu şeyler söyleyip durma ya. Oyun oynayacağız burada. Altı üstü. Gerdin bizi ya. Öf. Hadi Loomis off. Loomis adamsın. Adam adam. Adamın dibisin ya. Süper büyük kazanç. Of, bini de geçti. Annem annem. Ben ufaktan tamam gibiyim arkadaşlar. Yani 1500'ü de görür herhalde. Yok, görmedi. 1402. 2785 lira 20 kuruşu aldık. Bu Cadılar Bayramı'nı da böyle güzel bir kazançla kapattık. Şöyle belki son bir el çevirmeme bile gerek yok yani. Ne diyeyim? Kalbiniz nur, haneniz huzur dolsun. Cadılar Bayramınız kutlu olsun. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. 5988'den 7390'a bir güncelledim. Geldiğim nokta bu. Hep son dediğim söz, hoşça kalın.
La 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 la.